Çok mu samimi söylüyorum? Benim Rainbow.
Hani ben nasıl 3 kill aldım?
Ana giriş bölmesinde.
Bir taşla iki kuş.
O da orada. O da orada Yasin. Sana doğru bakıyor. Solunda. Aha orada.
Arkanda lan önünde lan sağda. Allah yanında. Lan.
Abi Allah rızası için.
Ah siktir, fark edildi mi?
Aa.
Oh! Oha! Oha!
Nice.
Burada çok güzel yere koydum drone'u ha.
Bakıyorsun öyle.
Selamun aleyküm.
Yine mağrur bir kere de ya.
Oh! 3 kişi tuttu. 3 kişi durmuş beni bekliyor.
Hilal bıyıklı bu.
Üst kattayım.
Frost. İlker imkansız o.
Efendim?
Ne?
Efendim?
İmkansız değil oğlum. Salak mısın? Ya çok basit oğlum o ya. İmkansız değil bu.
Yule ona bak şuradan da top çarptı sana, top çarptı. <laughs> Top çarptı.
Çaldırdım.
Görkem kamera arkana atladı. Oh. Barbie arkanda.
Harbi.
Barbie.
Sen çıkmamışken beni nasıl izleyebiliyor merak ediyorum.
Emre abi aman.
Ya aman diyeceğim, bomba atacaktım tam.
Oh. Salaklar.
Kalbim yaralı. Gönlüm yaralı.